Evet, son diyalog sorumuzu çözelim. Bu bir interview ile, yani bir muhabir ile bir oceanographer arasında geçen bir diyalog, yani bir deniz bilimci. Boşluktan sonraki ifadeye bakmak istiyorum. Ne demiş bizim deniz bilimcimiz? We want to find out more about the microbes demiş. Ne demek bu? Mikroplar hakkında daha fazla şey öğrenmek istiyoruz. Muhabirimiz ne der ki? Deniz bilimcimiz bunu desin. Yani deniz bilimcimiz biz bir şey yapmak istiyoruz diyor. Mikroplar hakkında daha fazla şey öğrenmek istiyoruz diyor. O zaman muhabir ne yapmak istiyorsunuz şeklinde bir soru sorması gerekiyor. Yani ortada bir ne var, bir what var. Dolayısıyla B, C ve D seçeneklerine odaklanmak durumundayım. Zaten E olmaz çünkü why sorusunun cevabı because ile olurdu. Ama deniz bilimci because ile başlamamış. Artı A da olmaz. How sorusunun cevabı by verb ing ile verilirdi. Yani nasıl yapıyorsunuz bir şeyi? Yani nasıl yapıyorsunuz bunu şeklinde bir soru sorsa şöyle yaparak, böyle yaparak bu işi yapıyoruz şeklinde cevap verirdi. Dolayısıyla A ile E'yi eledim. Cevabımız B, C ya da D seçeneklerinden biri olacak. C'ye baktığımda what do you know about other creatures living in the sea demiş. Denizde yaşayan diğer canlılar hakkında ne biliyorsunuz şeklinde bir soru sorarsa eğer muhabirimiz, cevabı mikroplar hakkında daha fazla şey öğrenmek istiyoruz olmazdı. C'yi eledim. D'yi de elemek istiyorum çünkü what actually are these life forms in the deep ocean? Yani derin okyanuslardaki bu yaşam formları gerçekten nelerdir sorusunun cevabını deniz bilimci mikroplar hakkında daha fazla şey öğrenmek istiyoruz şeklinde vermezdi. D'yi de eledim. B'ye bakalım. What do you exactly intend to study in those environments? Yani bu ortamlarda tam olarak neyi incelemeyi düşünüyorsunuz şeklinde muhabir bir soru soruyor. Deniz bilimci de mikroplar hakkında daha fazla şey öğrenmek istiyoruz şeklinde bir cevap veriyor. Evet, mantıklı. Yani buradaki what do you exactly intend to study, what do you exactly want to study ile aynı. Intend ile want aynı ifadeler. Ne yapmak istiyorsunuz? Tam olarak ne yapmak niyetindesiniz şeklinde bir soru soruyor muhabir. Deniz bilimci de mikroplar hakkında daha fazla şey öğrenmek istiyoruz şeklinde bir cevap veriyor. Dolayısıyla doğru cevabımız B olacak. Artı muhabirin cevabındaki those environments, yani bu ortamlarda şeklindeki ifadenin gönderme yaptığı başka bir sözcük var deniz bilimcinin önceki cümlesinde. O da distant environments, yani those environments, distant environments ile ilişkili bir ifade. Distant environments uzak çevreler demek. Yani uzak ortamlar.
Buradan da doğru cevabın B olduğunu gönül rahatlığı ile anlayabiliriz. Yakın anlamlı cümleyi bulma sorularında ya da İngilizceden İngilizce cümleler de diyoruz. Ne yapacağız? Cümleyi birebir tercüme etmeyeceğiz. Yoksa işimiz çok zor olur. Çok zaman gider. Soru kökünde anahtar ifadeleri bulacağız. Bu anahtar ifadeler hangi seçenekte yer alıyorsa, yani karşılıkları, o seçeneği doğru cevap olarak ilan edeceğiz. Bakalım. Burada because var. Bağlaç varsa zaten kesinlikle bunun altını çizmeliyiz. Başka ne var? Are able to. Bunlar anahtar ifadeler, önemli ifadeler. Yapabilmek, edebilmek. Bir de no matter what şeklinde başka bir bağlaç var. Yani ne olursa olsun veya şuna bakılmaksızın. Şimdi bunların karşılıkları bakayım hangi seçenekte var. E'ye baktığımda because'ın karşılığının since olduğunu görüyorum. Are able to'nun karşılığı da manage to. Yani yapabilirler, edebilirler. No matter what'ın karşılığında regardless of şeklinde vermiş. Yani ortam sıcaklığı ne olursa olsun. No matter, regardless of. No matter what the surrounding temperature is, regardless of the surrounding temperature. Aynı ifadeler. Şimdi birebir tercüme etmeden bunu hemen yakalayabiliyoruz. Ama yine de anlamına bakmakta fayda var. Ha, artı burada başka bir şey daha var. Roughly'nin karşılığı da approximately şeklinde verilmiş. Anlamına bakalım. Ben birebir okumayacağım. E'nin anlamına baktığımızda aynı ifade. Aynı ifade, senin okumanı rica ediyorum. Yani birebir aynı. Dolayısıyla yakın anlamlı cümleyi bulma sorularında anahtar ifadeyi buluyoruz. Hangi seçenekte bu ifadelerin karşılıkları var ise onu doğru cevap olarak ilan ediyoruz. Şöyle bir yol daha var. Seçeneklerden gitme. Yani mesela şu seçenekte bu var ama soru kökünde olmadığı için hemen eliyorum şeklinde. Bakalım A'da doesn't prevent var. Yani ortam sıcaklığı memelileri işte engellemiyor, geri tutmuyor vücut sıcaklıklarını aynı seviyede tutmaktan. Yani doesn't prevent gibi bir ifade yok. Bunun karşılığı soru kökünde yok. Doesn't prevent'ten hemen A'yı eleyebiliriz. Birebir tercüme yapmıyoruz. B'de even if demiş. Sa bile. Yani şöyle olsa bile, böyle olsa bile. Soru kökünde böyle bir ifade yok. Bizim bağlacımız because. Eliyoruz. C'ye baktığımızda will continue to maintain demiş. Vücut sıcaklıklarını aynı seviyede tutmaya devam edecekler. Will continue to maintain şeklinde bir ifade yok. Maintain var ama will continue yok. C'yi de eledim. D'ye baktığımızda yine bir şarta bağlı durum var. If. Eğer şöyle olursa, böyle olursa. Bizim soru kökümüzde if'in karşılığı yok. D'yi de gönül rahatlığıyla eleyebilirim. Doğru cevap E olacaktır. Evet. Anahtar ifadeleri buluyorum ve bunların karşılıkları hangi seçenekte var ise onu doğru cevap olarak ilan ediyorum. Ya da seçeneklere bakıp seçeneklerde olan ifadeler eğer soru kökünde yoksa o seçeneği ben yanlış cevap olarak ilan ediyorum. Hemen eliyorum şeklinde.
Aynı anlama gelen cümleyi bulma sorularında ne yapıyorduk? Anahtar ifadeleri bulup bunların karşılıkları hangi seçenekte var ise o seçeneği doğru cevap olarak ilan ediyoruz. Considering, göz önünde bulundurunca demek. Causes neden olmak. More harm daha çok zarar. Than does any other human practice. Herhangi bir diğer insan uygulamasından daha çok zarara neden olmak. Şimdi bunların karşılıklarını arayacağım ama seçeneklere bakınca eleyerek de gitmek istiyorum. A'da ne demiş? Other human practices are more harmful to human animals. Diğer insan uygulamaları hayvanlar açısından daha zararlıdır. Hayır efendim, soru kökünde bunun tam tersi var. Fabrika çiftçiliği demiş, diğer insan uygulamalarından hayvanlar açısından daha çok zararlı. A'da bunun tam tersini veriyor. A'yı eledim. B'ye baktığımda not only factory farming, sadece fabrika çiftçiliği değil, aynı zamanda insan uygulamaları da hayvanlara zarar veriyor. Sanki ikisi de aynı derecede zarar veriyor gibi. Artı not only but also'nun soru kökünde karşılığı yok. B'yi eledim. Ayrıca B'de considerable harm demiş. Ciddi oranda zarar. Considerable sıfatının soru kökünde karşılığı yok. B'yi de eledim. C'ye bakalım. The most dangerous human practice. En tehlikeli insan uygulaması. Hayır efendim. The most dangerous more'un eş değeri olamaz. C'yi de eledim. D'ye baktığımızda more animals demiş. Evet, soru kökünde bir more var ama soru kökündeki more daha çok zarar şeklinde. Ama D'de diyor ki more animals, daha çok hayvana. Along with other human practices. Diğer insan uygulamalarının yanında fabrika tarımı daha çok hayvana zarar veriyor. Sanki ikisi de eşit derecede daha çok hayvana zarar veriyor şeklinde. Ama bunun soru kökünde karşılığı yok. Soru kökünde fabrika tarımı diğer insan uygulamalarından daha çok diyor, hayvanlara zarar veriyor. Hayır efendim, D'yi de eledik. E'ye baktığımızda benim aradığım ifadeler var. More harm, more harmful şeklinde verilmiş. Than does any other human practice, diğer insan uygulamalarından daha çok deyince compared to other human practice aklımıza gelebilir. Diğer insan uygulamalarıyla karşılaştırılınca. Evet. Considering'in karşılığı taken into account, göz önüne alındığında. Both and'in karşılığı as well as. Bu ve bu. A ve B eşittir. B'nin yanında A. Aynı şeyler. Harmed'ın karşılığı da the damage. Dolayısıyla benim aradığım ifadeler E seçeneğinde var. Cümlenin yakın yorumlamasına bakalım. Bunu en son veriyorum ki ilk başta tercüme yapma. Niye peki bunu veriyorum? Güzel insan, hiç boşluk kalsın istemiyorum. Tüm ifadeleri anlamanı sağlamaya çalışıyorum. Evet. Soru kökündeki considering düşünüldüğünde demek. Both and'in karşılığı hem hem de. Evet. Harmed zarar. Cause more harm daha fazla zarar veriyor. Than does any other human practice diğer insan uygulamalarından. E'deki anlam da birebir aynı. Evet, more harmful daha zararlıdır. Compared to other human practices diğer insan uygulamalarına kıyasla. As well as V şeklinde verilmiş. The damage zarar. Taken into account dikkate alındığında. Dolayısıyla doğru cevap E olacaktır.